Ee, Yaren'cim.
Efendim Öykü Hanım.
Ee, sürpriz geldi sana. Sen de bugün de fıstık gibisin maşallah. Böyle bir fıstık yani.
Öyle ilk defa renkli bir şey giydim.
Hazırlandın, evet.
Yo, hazırlanmadım gerçekten, artık bir şeyim vardı ya benim. Totem yapmıştım.
yüz elli, yüz elli bölümdür.
Siyah, Siyah elbise totemim vardı. <laughs> Ya oluyor, ben de uğraşma.
Yerim seni bebek.
Ondan sonra dedim ki artık tamam yani. Hatta giydim, dedim ki yok ben galiba çıkamayacağım bugün. Çünkü ilk defa renkli bir şey giyiyorum.
Hı.
Siyah giyeceğim dedim. Kızlar dedi ki hayır asla çıkartmayacaksın falan. Bak bu sana uğurlu gelecek dediler.
Geldi mi?
Bil, yani.
Ben de şey dedim, yeşil genelde uğurlu gelmiyor ama sen bilirsin.
Şimdi e, Mesut sen görmedin ama burada inanılmaz bir heyecan yaşandı. E, haberini aldın mı bilmiyorum.
Öncelikle ben e, tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gerçekten muhteşem güzel karşıladılar beni. E, enerjileri çok güzeldi. Erkek evi olsun, kız evi olsun. İyi ki de böyle gelmiş.
Peki Yaren'le bir dansa kalktınız.
Evet.
Sonra bir kırmızı oda.
Doğru.
Gayet mutlu oldu, bir heyecanlandı. Bunu da hissettin herhalde.
Kapının kolu elimde kaldı.
Ne oldu? Ne oldu?
Böyle kesiyor adamı.
Ne yapıyor ki?
Gene kesiyor adam.
E bakıyor.
Ben burada bir soru sorabilir miyim Öykü Hanım?
Evet.
Yaren hobilerini nasıl anlatamamış ya o heyecandan?
Ya ne bileyim ben Öykü Hanım yani. <laughs> Ben, ben arada golfe gidiyorum da.
Aa,
Güzel.
Onun, yani hiçbir şeyi söyleyemedim.
Yaren'e bakıyordum dedi.
Yok normal izliyordum, böyle izliyorum.
Sen niye bana bakıyorsun?
Hayır konuşuyorsun ya.
Hayır onlar karar verdi ya, sadece bakabiliyorlar.
Normal konuşuyordun ya, bakıyordun ya. Allah Allah.
Aynen Kanka.
Sedat nasıl konuşuyor? Sedat'a bakıyorsan sana da.
Tamam kardeşim sorun yok.
Neyse ben niye konuya giremiyorum? Mesut Konuşamıyor.
evet.
Konuşmadığı için mi acaba konu bir türlü gelmiyor?
Ben Yok, hayır.
Ha yani Nasıl geçti?
Valla muhteşem güzeldi, keyifliydi. Ee, güzel bir giriş oldu. Arkadaşlar çok güzel karşıladılar, sağ olsunlar. Ee, açıkçası ilk girişte çok heyecanlıydım. Hemen o heyecanımı aldılar üzerimde. Erkeklere bir destek oldu. Çok teşekkür ederim hepsine tek tek. Ee, Yaren'le güzel bir dansımız oldu, güzel bir enerjimiz oldu. Ee, zaman gösterecek. Bakalım nasıl ilerleyecek. Ee, ama keyifliydi. Yani onunla dans etmek de güzeldi. Kırmızı Oda'daki sohbet de güzeldi. Ee, dediğim gibi zamanı bırakıp göreceğiz.
Peki. Biraz yuvarlak oldu ama. Neyse.
Olsun Öykü, buna da şükür.
Peki, ee, ya otuz beş yaşındasın, demek ki evliliğe çok hazırsın. Baba olmakla ilgili fikir.
Çocuk çocuk muhteşem bir şey.
Seviyor musun?
Çok seviyorum.
Yani e, <clears throat> zaten ablamın e, iki tane prensesi var. E, Allah herkesin çocuğunu bağışlasın.
Maşallah, Allah
Teşekkür ederim. E, onların ikinci babasıyım. Yani hep çocukken hastaneye de ben götürdüm.
Güzel.
Çünkü e, babaları çalışıyordu. En yakında ben vardım. E, o duyguyu çok yakından biliyorum. E, çok da istiyorum. İçimdeki çocuk da istiyor.
Güzel.
E, bakalım hayırlısı.
Hazırsın yani, güzel. Vallahi yani zaten mesele biliyorsunuz genelde e, erkeğin evliliğe hazır olması.
Hazırım.
Çünkü ya bizde genelde <laughs> yani hayır, Gizem dedi ya her şey sırasıyla yapılmalı.
Evet.
İşte okudun, mezun oldun, çalışıyorsun. E hadi artık evlen. Yani aile baskısı sürekli ve sürekli hep hayatımızda var. Ee, ne oluyor?
Ya bu adam da Karslı, bu adamlar da Karslı.
Kanka sen niye sürekli benim üzerimden <laughs> örnek veriyorsun?
ben oraya, Ben oraya takıldım.
Evet bu Karslı bu durumu...
kaldım,
Ve Koç Burcu. Sedat da Karslı ve Koç Burcu.
Aynen, evet.
Ben de biraz hani şey konuştu, iyi pozitif anlamda konuştuk.
İnsanlık dersi gibi geldi bize dedim yani.
Hayır, Smoking giyince Sedat da öyle olacak yani.
Ben de-
Görecek miyiz Sedat bir gün seni böyle?
Ben de söyledim, Elif de onayladı, o, o biraz şey oldu ya.
Neyi onayladı?
Ya ben de biraz...
Dinlemedim ki ben o an.
Bu daha kötü Elif.
Sana ha ha mı dedin?
Bu daha kötü değil mi yani şu an? Benim
Sedat'a ha ha mı dedin? <laughs> Hiç dinlememiş, hiç duymamış ki.
Olsun Öykü Hanım. Biz de Elif'i böyle sevdik. <laughs> Daha değiştireceğiz mi?
Peki. Ee, yani şimdi kırmızı odalar bizde tabii ki önemli.
Normalde
Şaka şaka, vallahi şaka, yemin ederim şaka.
Yine ne oldu?
Şaka yaptım, şaka yaptım. Şaka yaptım, şaka yaptım. Tamam tamam şaka yaptım.
Tribal enfeksiyon yükleniyor.
Tamam bırakır mısın?
Tamam bıraktım.
Valla sizi çok yakıştırdılar.
Yaren bu adamın sesini nasıl yükseltsin şimdi?
Bağırsana bir. Mesut.
Yapamam.
Nasıl yükseltsin?
Bilmiyorum baskın mı değil mi? Bilmiyorum. O kadar konuşamadık detaylı.
Ama bir şey söyleyeceğim gerçekten. Şimdi ben bir öz eleştiri yapıyorum şu an. Kibarlık her zaman kazandırıyor gibi. O yüzden Mesut daha ilk gününde birazcık
Teşekkürler kardeşim. Sağ ol.
Bana niye böyle
şey oldun yani. Ne derler ona? Öz eleştiri.
Tek sıkıntı otuz beş yaşında değilim ama ya.
Kanka bir dakika buraya girme Allah aşkına.
Girmem lazım ama ya.
Dur oğlum ya. Senin de şu saçmalığın zaten bozuyor, anladın mı?
Yani sanki yeni gördüm yani.
Ama böyle adamlarla nasıl kibar olacaksın?
Bak kibar orada duran bir çağrı vardı.
Hayır o yapmak için yapıyor. Biraz ya, hani tam samimi değil ama kendi karakteri
Yaşından dolayı. otuz beş olsam bana da aynı şeyleri söylerdim.
Çünkü adam geçmiş, anladın mı birçok şeyden.
otuz beş değilim sadece, sıkıntı orada.
O yüzden.
Biz de
dokuz yıl sonra dokuz yıl sonra
yirmi yaşında yirmi beş yaşında da böyleydi. Nereden biliyorsunuz?
Öykü Hanım.
Yok yok senin doğru.
İnsan psikolojisini okuduğum için e, bir tespitim var şu an.
Hayat tecrübelerle zaten ilerlemiyor. Çok haklısın. Yavaş.
İnsan psikolojisiyle ilgili okuduğum için biliyorum.
Cansel bir tespitte bulunacak.
E, mesela böyle bir e, duruşmaya ya da iş görüşmesine giderken takım elbisenin insanlar üzerinde olumlu bir etkisi varmış. Saygı duyulmasını e, sağlıyormuş.
Şimdi mahkum yakın olsaydı
Yani yarın e, belki spor geldiğinde bu şekilde davranılmayacak. <laughs> Takım elbisesi çıkartıldığında falan.
Yok,
Üslupla alakalı aslında.
Bence takım elbiseyle alakalı.
Nasıl her gün takım elbiseyle
Yani belki Ahmet'le aynı olacak.
Alakası yok.
Karakterle alakalı.
Belki Ahmet'le bize çok güzel yaklaştı.
Yani
Mesut'a da o şekilde davranacağız.
Adam bizim eve bile çikolata getirdi.
Yarın
Ben Mesut'u ilk tartışmasında görmek isterim.
Evet.
Öykü Hanım bu da
Ben dansta görmek istiyorum.
Ha evet, sabah dans mesela.
Patlayacağım.
Burak sen şimdi böyle dedin ya, yarın seninle tartışır kanka.
O senin güzel bakış.
Mesut e, sabah kahvesini alıp dans etmeyecek gibi duruyor Öykü Hanım.
Sen dedin diye diyorum.
Ya olur mu? Çok eğlenceli. Ederim. Tabii, tabii.
Gaza getiriyorum şimdiden, yarın bakacağım.
Ya şey var, kişi görünüşüyle karşılanır, karakteriyle uğurlanır.
Peki.
Ee, ya burada her şey karşılıklı gerçekten, bilmiyorum. Ee, onlar sizin güzel yorumlarınız ama siz de gerçekten öylesiniz. Teşekkür ederim güzel yorumlarınız
Ele mi beni dedi, uğurla falan dedi. Ele mi
Parça parça insanları.
Ama şey diyeceğim ya. Hani...
Öykü Hanım.
Öyle bir şey diyen elendi ya.
Parça parça insanlarından
Ne? Özür dilerim Cansel.
Ama şey yani ilk gün bu yorumları yapıyoruz ya Mesut.
Yok, sana şey yapmak istedim yanlış.
Yani ne yerlerde git, git yani bu seviye falan kalmadığı anlarımız var arkadaşlar.
Mesut bir şey söyleyeceğim.
Yani Mesut ne yapacak
Evet.
Yani yüzümüzü umarım kara çıkartmazsın ya bu yorumları yapıyoruz
bilmiyorum.
Ben-
ama.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Ben buradayım diye karakterimden ödün verecek değilim. otuz beş yaşında geldiğim için e, evet bazı şeyleri e, genlerimizden aldık ama gelenekler, örf, adet, aile terbiyesi tabii ki onlar da önemli. E, bu saatten sonra da hiçbir şey değiştirmez.
Yani takım elbisenin bir etkisi
Gerçekten
Bir çapraza girdi mi bakalım burası sekiz
yok diyor.
Ya bazen- Bazen oluyor.
kişi üstüne saldırdı mı bakalım.
Şey hangi açıdan soruyorsun?
Sürekli ve devamlı baskı altında kaldığın zaman Hem öyle.
O önemli. Ha sinirlendiğim zaman mı? E tabii ki herkesin bir alanı vardır.
hem
Oraya girildiği zaman e, zaten insanın hani dünyaya geldiği zamanki iki şey vardır. Bir, kendini korumak, savunmak. İki, üremek, çoğalmak. Dolayısıyla bunlardan bir tanesine müdahale ettiğiniz anda otomatikman savunmaya geçer. Bu çok normal.
Vallahi
Ben şey diye biliyorum mesela.
Biyoloji dersinde gibi hissettim kendimi.
Hayır, hayır, benim mesela bildiğim bir üremek bir de aç kalmamak, hayatını devam ettirmek.
İşte aç kalmamak da savunmaktan geliyor. Yani insanın kendini koruyabilmesi, devam ettirebilmesi.
Mesut, Biz bu konuyu e, Burak'ta işledik yani burada.
Mağara adamı diyorlardı da o yüzden.
Bu Bu ders işlemiştik.
Bu kadar terbiyesiz adamsın. Bu çok hain oldu Öykü Hanım.
Çok güzel oldu.
Tamam.
Yaşam.
Kardeşim ben gayet modern bir insanım.
Canım sen update'ten sonra
Yani. Gayet modern bir şekilde tartışıyorum artık.
Artık. Ama çok değiştin sen.
Özel alanıma girilmediği sürece.
Özel alanı da var ya.
Tabii.
Yeni cümleler öğreniyor ya.
Olamıyor mu?
Niye sinirleniyorsun ki? Çok değiştin ama sen burada.
Ama Öykü Hanım. Yani bu samimiyetimiz kullanılıyor artık herhalde, öyle hissediyorum.
Epey güncelledin kendini.
Bu modernliği kullanılıyor bence.
Harbiden ya ne kadar samimiyetsizsiniz ya.
Modernliğin kölesi oldun.
Doğru. Samimiyetten bahsedecek en son kişi de sensin.
Aşk
Eyvah.
Hayda.
Elif yine.
Elif'in kini.
Aldın lafını.
Elif'in bitmeyen kini bugün başladı sana.
Başladı.
Yok, ben yok, Elif hakkında e, konuşmak istemiyorum Öykü.
Yok konuşabilir miyim?
Yok, e, ben sizin yaptığınızı yapmayacağım yani.
Ben de
Buna girmeyelim.
Abi,
Ay evet lütfen, lütfen ben çok ağlayacağım yani.
Böyle. Karşı karşıya Karşı karşıya hiç kalmayın.
Ortam gayet güzel.
E, mümkün olmadıkça muhatap olmayalım.
Olcan.
Siz de e, üzülmeyin, biz de üzülmeyelim.
Bir şey demedi zaten.
Ben sana laf atmadım.
Olcan,
Sana demedi. Sana demedi.
Bana demedi mi? Hayır, özür dilerim bak, özür dilerim.
Yok sen demedi, Burak'a dedi.
Bana Çok özür dilerim.
Burak'la konuşuyor.
Burak'a dedi.
Gerçekten özür dilerim. Ben anladım.
Çünkü hep <laughs> Olcan'ın üzerine gelince
Oğulcan dedin sandım bak, özür dilerim yani.
Hep Oğulcan üzerine
Bana
Gerçekten özür dilerim.
Burak'a dedi.
İster istemez.
Gülüyorum size.
Ya ama şey yani e, Elif'in bakalım bundan sonra
Yok ya öyle bir şey olmaz şimdi biraz şeydi.
Kendine gelince toparlanır. Bak orada erkeğe şiddete hayır falan yazmışlar.
Ya onu yırtalım mı Elif Allah aşkına?
Gördüğün gibi.
Vallahi dur.
Şu an şiddet var arkadaşlar. Sen yazdın getirdin sen gittin.
Ya böyle enteresan şeyler yaşayabilirsin.
Böyle bir şiddet
Peki e, Onur.